Arkadaşlar, Hedef Dedektör'e hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere tam bir efsane Spy X iki bin yirmi beş modeli. Cihazımız dört anten mineral kalibrasyonlu, beş yüz metre mesafe tarama yapar. Define ve suyu bulmak isteyen abiler için söylüyorum. Define amaçlı kaya kasası dere yataklarında maksimum yirmi metre, su sondaj boşluk çalışmasında su arayan abiler ayrıyeten onlara da dört yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. yüz metreden başlıyor, iki yüz dört yüze kadar bulma özelliğine sahip. Arkadaşlar, araziye çıktığınız zaman altın konumunu aldığınız zaman cihaz bir sağ bir sol yapıyorsa orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk, cihaz taramasını yaptı, döndü, arka kaleye gösterdi. Dönüyorsunuz, sağ kornerden sol kornerden tutuyorsunuz, sizi kale ağzına kadar getirir, tam üzerine geldiğinde nokta atışı yapar. Ve burada define olduğunu söyler veyahut da su olduğunu söyler. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Yani antenler kapalıyken derinlik iki metredir. Gömünün üzerine ci-, geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metredir. Arkadaşlar, Hedef Dedektör bir markadır. kırk altı seneden beri yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz burası. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Galata Kulesi'ne çıkan yokuşun hemen başındayız. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Defineyi ve suyu bulmak istiyorsanız bizi arayın. Çünkü sattığımız ürünler yüzde yüz define ve suyu bulan cihazları satıyoruz. Yani gizli kaya kasalar, define kasaları falan bulan cihazları satıyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun. Müşteri memnuniyetimiz yüzde yüz. Araziye çıktığınız zaman bir hani bir konfor, bir yüzdelik arıyorsanız hani Hedef Dedektörü tercih ederseniz sizin için daha karlı olur. Hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartını peşin fiyatına dört taksitli Spy X iki bin yirmi beş modelini, e, kargo masrafı her şeyi dahil on yedi bin lira. Bakın arkadaşlar, kapıda ödemeli, kutunun içine bakıyorsunuz. Postane normal, kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ve pointerimiz geldi arkadaşlar. Tayvan malı, mükemmel bir derinlik. Bunda da maksimum on beş santime kadar derinlik alabiliyorsunuz. Objenin büyüklüğüne göre on beş santim. Bu ürünü de hedef dedektör nokta com sitemizden veyahut da ikili kombinasyon yapabilirsiniz. Yani on yedi çarpı artı dört dediğiniz zaman maksimum yirmi bir bin lira ödeme yaparsınız. Bakın arkadaşlar, yüzde yüz define ve suyu bulan cihazları satıyoruz. Hedef Dedektör bir markadır. Tekrarlıyorum, kırk altı seneden beri dile kolay. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki